Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir iskambil falı açılımımız var bugün. Yakın gelecekte ilk 5 gün sizi neler bekliyor? Bugünkü açılımımız bu olacak. Bakalım yakın gelecekte ilk 5 gün sizleri neler bekliyor? Evet, şimdi arkadaşlar, yakın gelecekte ilk birinci gün bazı konular hakkında yorumlar yapabilirsiniz. Size gelecek olan haberleriniz var. Yani sağdan soldan duymuş olduğunuz haberler üzerine aklınıza takılan bazı şeyler olacak ve iki kişiye soracaksınız. Şüpheleneceğiniz insanlar olacak. Bir kadın olacak şüpheleneceğiniz bir insan. O kişi bazı dedikodular çıkartabilir. Fitne fesatlık yapabilir. Bir erkek Yani bir erkek hakkında konuşabilir yahut dolduruşa getirebilir kendinden yaşça büyük birini ve o kişi hakkında vermiş olduğunuz çabaları o erkek hakkında boşa çıkmasını istemediğiniz için o kadını engellemek isteyebilirsiniz. Yani kötü şeyler olması adına oluyor bunlar. İkinci gün biraz yoğunluk olacak. Hem maddi hem manevi anlamda çok büyük, nasıl diyeyim, çok büyük emek sarf edeceksiniz. Çok büyük emekler vereceksiniz. Elinizden geleni yapmaya çabalayacaksınız. Her yere ulaşmak isteyeceksiniz. Ama ne de olsa iki kolunuz iki bacağınız var ya sonuçta, anca o kadar ulaşabileceksiniz. Aklınızla davranırsanız 8 kişiyi kendi kafanıza göre yönetebilirsiniz aynı gün. Üçüncü gün işle alakalı bazı haberler, duyumlar alabilirsiniz. Ruhsal olarak ve fiziksel olarak çökmüş olabilirsiniz ama bu düzelmeyecek bir durum değil. Bir erkek, sizden yaşça küçük bir erkek tarafından böyle nasıl diyeyim size cesaret verecek her yönde ve çabalarsanız bazı şeyler yoluna girebilir. Dördüncü gün burada biraz nasıl diyeyim, psikolojik anlamda yorgunluk, stres, sıkıntı var. Strateji kullanmanız gerek. Bazı uygulamalar yaparken yani bir şeyler yapmaya çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz da sonuçta elinizde bir şey olmuyor ve bir erkekten yardım istiyorsunuz bugün dördüncü günde ama o da size bir yere kadar yardım edebiliyor. Yani yardım isteseniz de o ters tepki verebilir. Çok çaba göstermeniz gerekiyor. O yüzden çabalamayın derim. Ama siz de mecbursunuz ona. Bir zaman sonra Size bir haber veriyorlar. Akşam saat 5 üstleri, 9 üstleri akşam saati haber geliyor size. Çabalarınızın sonucunu söylüyorlar. Biraz içiniz buruk olabilir ama düzelmeyecek bir durum yok. Öyle bir durum söz konusu değil. Azıcık sabretmeniz gerekiyor yani. Çünkü her şey üst üste gelmiş olacak dördüncü gün. Sonra beşinci gün huzur bulacağınız bir şey olacak. Rüya görebilirsiniz. Huzur verecek bir rüya. İlk önceleri korkacaksınız. Korkularınız olabilir. Rüyayla endişeleriniz olabilir. Bu rüyayı kendinizce yorumlayacaksınız bir kadına. Ama bilin ki doğru yolda bu çıkmak istediğiniz bazı yollar var. O yollardan birini seçiyorsunuz ve doğruyu seçiyorsunuz arkadaşlar. O rüya bu yolu temsil ediyor. Sakın ola ki mantığı seçmeyin. Mantıklı olanı seçmeyin. Rüyanız size söylüyor. Kalbinizin sesini dinleyin aynı gün. O zaman artık doğruya ulaşacaksınız arkadaşlar. Çok çaba sarf ediyorsunuz. O başaracaksınız. Bazı işleriniz ters gidebilir 5. gün. Ama başarıya ulaşacaksınız sonuçta. Sizi 4. gün bir erkek demiştik üzebilir diye. O erkek yani kendince çok nasıl diyeyim, çok kendi kafasında giden biri. O erkekle ilgileneceksiniz çoğunlukla 4. gün. 3. günde aynı şekilde olacak ama orada biraz daha rahat, daha serbest.
Burada sadece üçüncü gün bir kadın ona hükmediyor. Sizden yaşça büyük bir kadın onu dinliyor. Sadece onu dinliyor. Başka kimseyi dinlemiyor bu erkek. İkinci gün ise çok yorgun, çok ağrı çekmiş olabilirsiniz. Sırtta ağrılarınız olabilir. Hiç kimseye kulak asmayın. Yani kimsenin sözünü dinlemek zorunda değilsiniz çevrenizde dolaşan dedikodularla alakalı. Siz bildiğinizden şaşmayın arkadaşlar. İlk gün maddi olarak tükendiğinizi düşünebilirsiniz ama bunun bilin ki gelecekte çok büyük fırsatlara yol açacak bir şey olacak. Yani bazı haberler, duyumlar alabilirsiniz. Size yakın gelecekte çok büyük kazançlar elde edebileceğiniz bir haber alıyorsunuz. Birinci gün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü iskambil falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.